Merhaba sarı kırmızılı taraftarlar. Şu anda patlayan bir haber var ve bu haber taraftarı ayağa kaldırdı. Tüm detayları açıklamadan önce beğen tuşuna basmayı ve kulübümüzle ilgili en güncel haberleri ilk siz almak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi asıl konuya geçelim. Bomba şu. Genç sağ bek Elias Jelert 2029 yılına kadar imzaladığı sözleşmeye rağmen Bundesliga'ya transfer olabilir. Anadolu Ajansı'nın haberine göre ve NTV Spor'da yer alan bilgilere göre Alman kulüplerinin oyuncuya ilgisi var ve teklif de yapıldı. Jelert geçen sezon 35 maçta forma giydi ve bir gol attı. Yaşı göz önünde bulundurulduğunda oldukça etkileyici bir performans sergiledi. Şimdi taraftarın aklındaki soru şu: bir yeteneğimizi daha mı kaybediyoruz? Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kulüp sağ bek mevkisi için başka seçenekleri de takip ediyor. Ancak henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Transfer döneminde kadroyu yenilemek normal olsa da 2029'a kadar sözleşmesi olan bir ismi kaybetmek oldukça endişe verici. En büyük sorun sözleşme maddeleri ve oyuncunun isteği. Bundesliga'dan çağrı gelirse oyuncuyu elde tutmak zor olabilir. Bu yüzden kulübün hızlı ve mantıklı bir strateji belirlemesi şart. Gençleri A takıma kazandırmak mı yoksa dışarıdan biriyle mi anlaşmak? Avrupa kulüplerinin dikkatini çeken gençlerimizi elimizde tutmak gittikçe zorlaşıyor. Galatasaray yönetiminin bu teklife soğukkanlılıkla yaklaşması gerekiyor. Oyuncuyu iyi bir bedelle satmak finansal olarak avantaj olabilir ama teknik kadroyu zayıflatma riski taşıyor. En iyisi bu ihtimali hesaba katıp alternatif bir ismi şimdiden belirlemek olur. Jelert ayrılırsa aynı özelliklerde bir oyuncu bulmak şart. Hızı, hücuma desteği ve birebirlerdeki başarısıyla öne çıkan Jelert taraftarın beğenisini kazanmıştı. Onsuz sahaya çıkma fikri bile ürkütücü. Sizce kim onun yerini alabilir? Tecrübeli biri mi yoksa yine genç bir yetenek mi? Özetle sıcak bir transfer dönemindeyiz. Şampiyonlar Ligi kapıda ve kadroda eksiklere yer yok. Sarı kırmızılı aile olarak birlikte kalmalı ve her gelişmede dimdik ayakta durmalıyız. Oyuncu giderse bile biz Galatasaray'ız, her zorluğun üstesinden geliriz. Şimdi yorumlarda sizin görüşlerinizi bekliyorum. Kanala abone olun, beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki flash haber için bizimle kalın. Unutmayın, Şadda her zaman Galatasaray. Bir sonraki haberde görüşmek üzere, sarı kırmızı kalpler.